Önce şey yapalım, onu çok dinlemek istiyorum damadıyla ilişkisini ama anneannenizi arayalım mı?
Bakın. Olur ama benim öncesinde size bir şey söylemem lazım.
Tamam.
Şimdi ben anneannem buraya gelsin diye ya pembe bir yalan söyledim ona.
Nasıl bir pembe yalan?
Şimdi ben ona dedim ki benim erkek arkadaşım var ve onunla evlenmek istiyorum. E tabii Beyhan Hanım bu. Ben torunumu kimseye vermem dedi. Sonra da sen okuyorsun, okulun bitmeden hiçbir yere gidemezsin, evlenemezsin diye tembihledi beni. Ben de ona ileride kaçarsam görürsün diye tehdit ettim. Şimdi eğer siz Murat için aradım derseniz, yani Murat adını aradım, o hemen gelir.
Aa, ben demem Murat adını ara. Demem.
Eğer siz dedem için söylerseniz hayatta gelmez, kırmaz inadını lütfen.
Torununuz için diyeyim öyleyse. Şimdi kaç yaşında insanı da kandırmak şimdi bana yakışmaz.
Tamam siz,
Olmaz.
ya Ahu Hanım siz ya deyin ki yani aynen söyleyin.
Su burada diyeyim. Olur mu?
Murat'ı da karıştırırsanız o zaten anlar.
O karıştırırsa sesimi çıkarmam.
Tamam, olur.
Tamam mı?
Tamam.
Kandırmak istemiyorum. Buraya gelsin de istiyorum. Yalnız o kadar korktum ki ben anneannenizden. İnat, sert.
Size bu hayattaki en inatçı insan desem inanır mısınız?
İnanırım ben yani. Ben ikna oldum anneannenizin inadına. Şimdi siz numarayı vermişsiniz ekip arkadaşlarıma.
Evet evet ben verdim.
Bir inat uğruna 40 yıldır büyük aşkından ayrı duran Beyhan Hanım.
Alo.
Beyhan Hanım.
Evet, buyurun benim. Kimle görüşüyorum?
Beyhan Hanım merhaba, ben Ahu Sungur. Show TV'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum.
Aa, gerçekten mi? Ay inanamıyorum. Siz misiniz Ahu Hanım?
Benim evet Beyhan Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizin sesinizi duydum, daha da iyi oldum.
Ben daha çok yanında oldum. Hayranınızım çünkü.
Çok teşekkür ederim. Çok zarifsiniz. Sağ olun, mutlu ettiniz beni. Şimdi Beyhan Hanımcığım, programımızı izlediğinize göre çok zorlanmayacağım diye düşünüyorum.
Buyurun. Evet.
Programımıza sizinle görüşmek için biri başvurdu.
Kim acaba? Ya Su mu? Ay suyu mu kaçırdılar? Kesin Murat'ın işidir.
Yok, şöyle aslında kimse kimseyi kaçırmadı Beyhan Hanımcığım.
Tamam.
Fakat torununuz Su burada benim yanımda.
Ay çok vay.
Hatta size bir merhaba desin.
Öyle mi?
Buyurun.
Alo anneanne.
Su, kızım. Ne işin var? Ne oldu yavrum? Ne yaptın?
Ya anneanne ben seni oradan aldırayım, bir buraya gelir misin?
Ama neden yavrum? Ne oldu? Bana söyler misin?
Anneanne biz Murat'la kaçtık da.
Hii! Hayır öyle bir şey olamaz ya. Deli misin ne misin sen kızım be? Kafayı mı yedin sen? Sen niye beni böyle sinir ediyorsun? Ne Murat'ı ne kaçması?
Ya anan.
Hayır öyle bir şey olamaz. Bak beni bir dinle, öyle bir şey olmaz kızım.
Bak anneanne.
Öyle bir şey olur mu ya? Ben tanımıyorum ben çocuğu bile.
Sen anneanne bak şöyle yapalım. Ben seni aratayım. Adres göndersin veya yardımcı olsunlar, sen gel. Biz seninle burada bir konuşalım. Ama sen daha annelerime bir şey söyleme, tamam mı?
Ya kızım zaten ben annene bir şey söylemeyeceğim de. Onları da telaşlandırmak istemiyorum. Bak sen beni ne hale soktun. Onları telaşlandırmak istemiyorum. Tamam mı? Ben geleyim, tamam hadi arat beni. Kim geliyorsa alsınlar benim. Geliyorum ben, tamam mı? Gelince orada konuşuruz hep beraber.
Tamam anneanne. Bak bekliyorum, tamam mı? Ama kimseye bir şey söyleme.
Tamam.
Sen gel, sonra söyleriz biz.
Tamam geliyorum kızım. Tamam.
Tamam.
Geliyorum ben. Beni ne kadar sinir ettin sen.
Tamam anneanne, kızma.
Tamam hadi görüşürüz. Çabuk hadi aratıyor musun? Aldırıyor musun? Ne yaparsan yap beni.
Tamam, tamam. Tamam anneanne.
Arkadaşlarım, Beyhan Hanım'ın numarası sizde var. Lütfen kendisini arayın. Alın buraya gelsin. Beni de şu yalana ortak ettin ya.
Buraya geldiğinde zaten biz söyleyeceğiz Ahu Hanım. Ya daha da şok olacak bence.
Babanla araları nasıl? Damadıyla.
Ben 16 yaşıma gelene kadar benim babama kızımı benden alan adam diyordu. Düşünebiliyor musunuz?
Kızımı benden alan adam.
Aynen. Bizim evde artık bu komik bir hal almıştı. Yani herkes alışmıştı bu duruma. Hatta babam bayramlarda kızını senden alan adam olarak iyi bayramlar diyordu anneciğim. Ya düşünün o derece yani.
Ah çok şey. Ama herhalde sempatik ve sevimli bir insan da aynı zamanda. Çünkü sadece inatla yaşayan birini çekmek zordur hayatta.
Ya şimdi size böyle direkt anlarsanız sert gelebilir. Ama mesela bana böyle komik geliyor. Bilmiyorum ya, bana hiç sert gelmiyor anneannem.
Seni çok seviyor belli.
Ya ben de onu çok seviyorum. Mutlu olmasını istiyorum yani. Umarım düzelir bugün.
Mesela ne olsun istiyorsun şimdi?
Barışsınlar istiyorum Ahu Hanım ya. En azından benim de bu saatten sonra dedem, anneannem, bütün ailem beraber olsun. Yanımda olsunlar istiyorum hepsi.
Çok haklısın.
Peki annen için çok zor bir durum bu.
Evet.
Babasıyla küçüklüğünden beri görüşememiş olması ya da işte gizli gizli görüşmüş olması, sonra babasının başka bir ülkede yaşıyor olması, hani onunla belki de çok fazla çocukluk anılarının olmayışı, şimdi babasıyla yeniden kavuştuğunda buluşurken, konuşurken hala bunu annesinden gizli yapıyor olması, büyük bir baskı bu.
Evet, maalesef. Evet, maalesef. Aynen, büyük bir baskı ve ben de bu yüzden başvurdum ki en azından ya bilmiyorum, en azından artık annem de rahat görüşür babasıyla. Bu yaştan sonra hiç olmazsa annesiyle babasını yan yana görür. Bu yaşa kadar hiç görememiş çünkü. Annem için gerçekten çok zor bir durum.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Deden gelmiş.
Ay desenize macera şimdi başlıyor.
Güzelmiş bu, evet, macera şimdi başlıyor. Gidiyorum şimdi ben Çetin Bey'in yanına, dedeciğinin yanına.
Ya. Tamam.
Bir anlatsın bakayım bana şu aşk hikayesini. 40 yıl önce ne oldu? Belki ben öğrenebilirim ondan.
Ay inşallah. Ben de o zaman anneannem gelirse burada beklerim sizi.
Tamam, anlaştık.
Tamam.
Anneannen sende, deden bende.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, anlaştık.
Ama şöyle yapalım. Seni ben bir şansım olsa masamıza uğurlayayım. Tamam.
Tamam.
Anneannen gelirse sen orada beni bekle.
Tamam.
Anneannenle birlikte.
Tamam.
Hadi Sucuğum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. O kadar tatlı ki. O kadar iyi niyetli ki. Yani ne dedi? Benim de anneannemle dedem bir araya gelsinler. Annem, babam, ben, biz hep beraber kocaman bir aile olalım dedi. Çok haklı. Yani ya düşünsenize, kendinizi bildiniz bileli aslında bir dedeniz var. Ama siz onu öldü biliyorsunuz. Ve günün birinde dedenizin hayatta olduğunu öğreniyorsunuz. Gidip onunla karşılaşıyorsunuz. Onunla karşılaştığınızda dedenizin gözleri aynı annenizin gözleri gibi size bakıyor. Onu çok seviyorsunuz. Bir yanda da çok sevdiğiniz anneanneniz var. Biraz inat. Epey bir inat hatta ama çok seviyorsunuz onu da. Bir araya getir. Niyeti o kadar iyi ki, o kadar tatlı ki. Yani yalan falan söylüyor ama pembe yalanlar, biraz ortak oldum ona ama ne yapayım artık? Yani siz de gördünüz, yapacak bir şey yok. Şimdi ben gidip Çetin Bey'le tanışacağım. Hatta gelin birlikte gidelim, Çetin Bey'le tanışalım.